Evet. Bilgoş gel. Yine bu Sprunki. Bıktım ben de şu Sprunki'den ama istiyor işte bizimki. Şimdi size öyle bir şarkı yapacağım ki. Evet, sesli evet.
Sesli.
Basayım mı şapkaya?
Hı hı.
Bam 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 bam. Şarkı mükemmel değil mi? Bak şu daha iyi ses çıkar.
Bu kovalanın şapkasını yedi.
Evet sarılı. Durun. Şu sarılı bu adamın şapkasını ve yarısını yedi.
Bu arada da bana hangi karakter yaptığımı göstereyim mi?
Hangi? Bu adam. Bunlar aynı anda mı? Dur. Bunlar aynı ses çıkartıyor sanki.
Nasıl açayım mı? Nasıl açıyorum?
Aç. Random şarkı yapacağım. Evet. Allah rastgele dokundum. Şu siyahlısı. Tamam bak.
Bak.
Random yaptım ama güzel oldu.
Bak. Bunu yapmışım.
Aa, Sprunki mi?
Hı hı. Yani?
Bunu.
Hı hı. Onu değil.
Bunu işte.
O işte.
Sen bunu yapmadın mı?
Hı, onu yaptım.
Bu adam. Neyse. Bakın şu sonra.
Bak sen şunu seç.
Sen.
Bunu kapat. Kapat mı? Bunu kapat. Bunu değil ya. Şimdi bu.
Hı.
Duydun mu sesi?
Hı hı. Tamamdır. Size güzel bir bay şarkısıyla videoyu sonlandıralım.
Uzun video olmadı bu.
Uzun oldu.
Tamam. Çok video.